Ülkemizdeki 25 akarsu havzasından biri olan Büyük Menderes Havzası bölge için önemli bir su kaynağı. Büyük Menderes, Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesi yakınlarındaki Su Çıkan mevkiinde doğuyor. Biz de bu önemli ve büyük nehrin doğduğu yere, Dinar ilçesine geldik. Dinar istasyonundayız. Dinar istasyonu küçük ama çok sevimli, nostaljik bir istasyon. Dinar ilçesi de etrafı dağlarla çevrilmiş bir vadi içine kurulmuş yeşil, sulak, şirin bir yer. Büyük Menderes'in memleketine geldik ve hikayesine buradan başlıyoruz. Büyük Menderes Nehri, Afyonkarahisar ili Dinar ilçesi yakınlarında Su Çıkan mevkiinde doğar. Işıklı ve Kufi çaylarını biriktiren Işıklı Gölü barajından çıkıp Çivril, Çal, Baklan ovalarını geçer ve Çal'ın doğusundan kuzeye dönerek Bekilli ve Güney ilçesine doğru derin bir yatakta akar. Uşak'tan gelen ve Menderes'in en büyük kollarından olan Banaz çayını da alarak Sarayköy Ovası'na iner. Denizli hudutları içindeki Çürüksu ve Gökpınar çayları ile beslenerek batı yönünde ilerler. Nazilli'nin güneyinden gelen Akçay'ı alır. Nazilli, Aydın ve Söke ovalarını sular. Aydın, Karpuzlu ilçesinden gelen Karpuzlu çayı Koçarlı yakınlarında nehre katılır. 548 kilometre uzunluğundaki yolculuğunu Söke ilçesi Dipburun mevkiinde Ege Denizi'ne dökülerek tamamlar. Evet, Su Çıkan'a geldik. Burası Dinar çıkışında Antalya Afyon Karayolu'nun yanında bir yer. Dinar'ın Sandıklı çıkışına geldiğinizde tabelayı ve bu heykeli görüyorsunuz. Herkese iyi günler. Bugün Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesindeyiz. Dinar ilçesi Büyük Menderes'in doğduğu yer. Ve şu anda Büyük Menderes'in doğduğu yerdeyiz. Yani Su Çıkan'dayız. Size Su Çıkan'ın güzelliklerini göstermek için buradayım. Videomuz başlıyor. Çaylarınızı hazırlayın. Büyük Menderes işte tam buradan doğuyor. Buradan doğuyor ve kilometrelerce yol kat ederek Ege Denizi'ne ulaşıyor. Büyük Menderes'in doğduğu harika yeri sizinle paylaşıyorum.
Dinar Belediyesi Su Çıkan denilen yere çok güzel bir tesis yapmış. Özellikle Ankara, Antalya yönünde giden arkadaşları buraya davet ediyorum. Gerçekten çok güzel, harika bir dinlenme tesisi yapılmış. Burada mola verip güzel anlar geçirebilirsiniz. Yeşilin bol olduğu ve çok da temiz, bakımlı, harika bir yer. Hem kapalı yeri var, hem açık yeri var. Burada Büyük Menderes'in doğduğu yerde çayınızı, kahvenizi yudumlayıp dinlenebilirsiniz. Bugünkü videomuzu da burada bitiriyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Huzur dolu güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.